Evet sevgili çocuklar, arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bugünkü bölümümüze. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, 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 merhaba.
Selamünaleyküm diyordun sen Osman. Evet, sizi görünce çocuklar, daha doğrusu sizi e, video çekince sizin için e, Osman, Ali ve Burak çok seviniyorlar. Evet, Mekke'de durmak zorlaşıyor. Müslümanlar çok zor durumdaydı. Onlar için sabah evden çıkıp akşam eve dön dönememe tehlikesi vardı. Artık Müslümanlar için hakaret görmek sıradan bir şey olacaktı. Artık işkencenin en ağırları onlarla beraberdi. Artık kimi kendi annesi, kimi kendi babası tarafından ne yazık ki işkencelere uğratılacaktı. İşkence demek yani Allah korusun yani e, şu fotoğrafta görüldüğü gibi kötülükler yapılıyormuş. Ne yazık ki zalim, zulüm yapılıyormuş. Zaten bu zamana kadar kiminin sırtında kırbaçlar parçalanmıştı. Kimi kızgın kumlara gömülerek aç ve susuz, susuz bırakılmıştı. Kimi de hem de üzerine koca kaya parçaları yığılarak. Hazreti kim çağrıda kimdi o?
Hazreti ne?
Ee, Çağrı filminde kaya, kaya koyuyorlar ya.
Hazreti.
La ilahe illallah diyor. Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Zalimler. Bilal, aferin Hazreti Bilal. Bilal, evet. Bunlardan birisi Hazreti Bilal'di. Hazreti Ebubekir gelip ücretini verip kurtarıyor.
Hazreti Zeyd.
Zeyd geliyor, evet. Zeyd'le birlikte, evet.
Hazreti Zeyd.
Kimi yanan ateşin üzerine yatırılarak ateş sönene kadar sırt üstü bekletilmişti. Kimi akrabaları tarafından direklere bağlanarak kalın sopalar sırtında kırılar, kırılana kadar dövülmüştü. Ancak bütün bunlara rağmen bir kişi bile imanından dönmemişti. Bu kadar ağır şartlar oluşunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inananlara bir kıs inananların bir kısmını Habeşistan'a hicret etmelerini istedi. Fakat Mekkeliler oraya gidenleri de rahat bırakmamış, takip etmişlerdi. Yani müşrikler, kötüler. Ancak sahil kenarına geldiklerinde Müslümanların bir kısa bir süre önce gemiyle ayrıldıklarını gördüler. Yani Habeşistan'a. İlk hicret nereye olmuştur çocuklar? Habeşistan.
Habeşistan
Habeşistan'a, sonra Medine'ye. Habeşistan'a ilk hicret Hacı Habeşistan'a olmuştur.
Hayır.
Elleri boş bir şekilde Mekke'ye geri döndüler. Habeşistan'a gidenler İslam dinini oralara da yayarlar diye endişeye kapıldılar. Onları geri getirme adına planlar yaptılar. Habeşistan'a giden Müslümanlar orada dinlerini rahat yaşamaya başladı. Ancak geride kalanlar için sıkıntı büyüyerek devam ediyordu. Mekke'de kalan Müslümanlara bu kez de boykot uygulan, uygulanmaya başladı. Boykot nedir çocuklar? Hatırlayan var mı boykot?
Bokot mangata.
üç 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 sene sürmüştür. üç sene, three years.
Yeah.
Boykot three years, üç sene sürdü.
Like
Trying to remove them from their
Ülke şey yapmamışlar.
um base, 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 base.
Su, ekmek, hiçbir pazar pazara sokmamışlar. Yemek, içmek. Yani açlarından <clears throat> aç bırakmışlar. Mekke'nin dışında bir yerde kalmışlar.
desert gibi yerler.
Evet, üç üç sene boyunca. Mek böylece inananlar Mekke'nin dışında bir yerde çadır hayatı yaşamaya mecbur kaldı. Artık onlarla alışveriş yapılmıyordu. Kız alma verme olayı ortadan kaldırılmıştı. Hazreti Hatice'nin bütün malı bu boykot yıllarında tükendi. Burada ne demek istiyor? Ha, burada Hatice'ye ne demek istiyor biliyor musunuz çocuklar? Hazreti Hatice çok zenginmiş. Bütün malını o yoksul insanlara, boykot altındaki yemek bulamayan insanlar için harcamış. O bütün servetini peygamber, peygamberler peygamberinin yolunda harcamıştı sallallahu aleyhi ve sellem. Boykot henüz sona ermişti ki Efendimizin, Efendimizin müşriklere karşı koruyan amcası Ebu Talip vefat etti. Bu duruma Efendiler Efendisi çok ama çok üzüldü. Evet, burada görüyorsunuz çocuklar, Müslümanlara kötülük yapıyorlar müşrikler. Ee, Efendi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası vefat etmiş. Ee, çok üzülmüş Peyg- Peygamber Efendimiz de. <clears throat> O artık Mekke'de sahipsiz kalmıştı. Yani Peygamber Efendimiz akraba olarak, yani onu koruyacak kişi akraba olarak, aile olarak yokmuş, kalmamış. Müşriklere karşı yeğenini koruyan şefkatli amca bundan böyle olmayacaktı. Bu üzüntünün üzerinden daha üç gün geçmemişti ki bu defa da Efendimiz'i çok seven, Burak sen söylemiştin demin, eşi Hazreti Hatice validemiz Allah'a kavuşacaktı. Kavuşmuş. Peygamber Efendimiz'i peş peşe gelen bu vefat haberleri çok üzdü. Bu bir tanesi, onlardan ayrılan bir tanesi kendisini malıyla canıyla her zaman Allah'a ve Resulüne adamış Hazreti Hatice'ydi. Diğeri de çok sevdiği Hazreti amcasıydı. Burada müşriklerin yaptığı kötülüklerden birisini daha resmetmişler. Taş atıyorlar şeylere, Müslümanlara.
Peki.
Ya Yunus.
Al Yunus bak. Bak taş atıyorlar Müslümanlara. Kısa bir süre sonra Efendimiz Mekke'de kendisini dinleyen kimse kalmayınca Mekke'ye yakın bir yer olan nereye gitmişti?
Habeşistan.
Habeşistan. Peygamberimiz Habeşistan'a gitmedi. İlk Müslümanlardan bazıları ilk kez Habeşistan'a gitti. Sonra boykot, Ebu Talip vefat edince kimsesiz kaldı. Onu koruyacak kimse kalmadı ya. Bir yere <clears throat> bir yer, bir şehre gitti. Belki orada destek verirler diye. Değil. Çocuklar taş atmıştı Peygamberimize.
Ha.
Taif'e.
Aa, onu kaçtı.
Ya biz biz nasıl onu diyecektik ki ona hiç anlamı kalmıyor.
Önemli değil, tamam. Zor bir soru sordum zaten. Belki orada kendisini dinleyip iman edecek insanlar olabilirdi. Fakat Efendiler Efendisi umduğunun tam tersini bulmuştu. Taif'te kendisine hakaretler edildi. Çağrı filminde de vardı. Hazreti Zeyd önüne geçiyor. Atmayın taşları, bana atın diyor ya. Tükürükler savruldu. Onun onu yalanlayıp alaya aldılar. Bunlar yetmiyormuş gibi Taif'in serserileri bir araya gelerek sevgili Peygamber Efendimiz'i taş yağmuruna tuttular ne yazık ki. Peygamber Efendimiz de peygamber olmasına rağmen çocuklar burada Peygamber Efendimiz peygamber Allah aslında e, yani bunları istese yapmayabilir ama o, bu bir hayat, bu sonuçta bir hayat dünya olduğu için Peygamber Efendimiz bile çok zorluklar çekmiş. Peygamber Efendimizle birlikte bulunan Zeyd, Hazreti Zeyd sevgili Peygamberimizin bir önüne bir arkasına geçerek taşların ona isabet etmesini engellemeye çalışıyordu. Buna rağmen kainatın sultanının ayakları kanlar içinde kaldı. Hatta mübarek ayakları o kadar acıdı ki yürüyemez oldu. Kime ne yaptığını bilmeyen bu cahil sürüsü Efendimiz'i zorla ayağa kaldırıp yürümeye mecbur ediyordu. Sonra da insafsız ellerle taş yağmuruna devam ediyordu. Buraları geçeyim bir, çünkü üzücü yerler. Taif'e gel, evet. Peygamberimiz Yüce Allah'ın en çok sevdiği insandı. O bütün dünya için rahmet kaynağı olan biriydi. Yaşadıkları karşısında sevgili Peygamberimiz göz, gözyaşlarını tutamıyordu. Üzgün ve yorgun bir şekilde yürürken Cebrail aleyhisselam geldi. Yanında dağlar, yanında bir tane de melek gelmiş. Dağlar meleği, dağlardan sorumlu melek de gelmiş. Her ikisi de insan kılığındaydı. Cebrail Efendimiz'e ne demişti? Kim hatırlayan var mı? Bu da bir zor bir soru. Ama hatırlayabilecek misiniz?
Ben o soruyu bilmiyorum ama um, öbür öbür meleğin ne olduğunu söyledim.
Söyle.
Ben böyle um, um, ben sonra taşıyıp um, kötü şeylere um,
Aferin. Onların üstüne atayım demiş. Bu dağı kaldırıp onların üstüne atayım mı?
yok.
Doğru, doğru dedin. Sa-
Ve ama Peygamberimiz ya um, I answer hayır dedi çünkü Tanrı sandı ki um, um, şey iner.
İnanırsa, inanırsa olmasın. Okuyalım, aferin. Ey Muhammed! Tabi o Cebrail aleyhisselam olduğu için böyle hitap ediyor olabilir. Biz Hazreti Muhammed diyoruz. Veya Peygamber Efendimiz. Allah'ın selamı var, üzülme. Yanımdaki bu melek dağlar meleğidir. Sana yaptıkları, sana yapılanların tamamını Allah gördü. Eğer istersen, aslında her şeyi Allah görür. Eğer istersen dağlar meleği şu büyük dağı alıp Taif'in üzerine bırak, kapatacak. Senin dediğin gibi bırak. Böylece orada canlı kimse kalmayacak dedi ve dağları işaret etti. Bu sırada onlardan biraz uzakta olan Hazreti Zeyd de Taif'e doğru bakıp kalmıştı. Hem çok üzgün hem de çok kızgındı. Sevgili peygamberimize yapılanları bir türlü kabullenememişti. Ancak Efendiler Efendisi en zor kaldığı bu anda bile kendisine kötülük yapan bu insanları affetti. Cebrail'in sözlerine şöyle karşılık verdi. Hayır, böyle bir şey istemem. Onlar şimdi ne yaptığını bilmeyen cahillerdir. Umulur ki ileride bu insanların içinden bir kişi iman eder. İnsanlığın en merhametlisi olan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en zor anında bile kendisine düşmanlık edenlerin kötülüğünü istemiyordu. Zaten o rahmet peygamberiydi. Böylece şefkatini bütün dünyaya bir kere daha gösteriyordu. Taif olayının üzerinden çok az bir zaman geçmişti ki Miraç olayı gerçekleşti. Peygamber Efendimiz bir gece vahiy meleği Cebrail ve Burak adlı bir binek, tarafın, binek tarafından Mekke'den alındı. Burak senin isminde. Burak diye bir binek de gelmiş, Hazreti Cebrail evinden almış. Kudüs'e gitmişler. Mescid-i Aksa'ya gitmişler hızlı bir şekilde. Oradan da göğe yükselerek bütün peygamberlerle görüşmüş peygamberimiz. Onlara imam, imam olup namaz kıldırmış. Son olarak Yüce Allah'ımızla görüşmüş. Nasıl olmuş bilmiyoruz tabii. Yani nasıl bir görüşme. Her şeyin sahibi Yüce Mevlamız bu olaya, bu olayla adeta en sevgili kulu peygamberimizi teselli ediyordu. Hem amcası vefat etti, hem eşi, hem Taif'te o kadar kötü muamele gördü. Hem üç senedir şey var, e, boykot var. Çünkü peygamberimiz çok kısa bir süre önce amcasını, hemen ardından eşini kaybetmişti. Yüce Allah Miraç olayıyla sevgili peygamberimize adeta ey Muhammed sakın üzülme, dünyada yaşadığın sıkıntıların hiçbiri seni üzmesin. Bak ben senin yanındayım diyordu.
Böyle bir fotoğraf koymuşlar. Resim koymuşlar. Böyle çok gelip şey, miraca çıkmış peygamberimiz. Evet, miraca çıkıp gel, gelmiş, sonra geldiğinde yatağı hala sıcakmış. Yani çok hızlı bir şekilde aslında oluyor ama e, başka bir zaman boyu, boyutu gibi olmuş. Evet çocuklar, on iki dakika olmuş zaten. E, tekrar bizle buluştuğunuz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Ben küçülüm.
Evet Yunus, çocuklar bu konuşan konuş Yunus.
Ben küçülüm.
Sizleri seviyorum de.
Size seviyorum. Hadi bay bay güzel. <laughs>